Elhamdülillah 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 el Allah'a tevcih edin. İçinizdeki küllük işi izal edin. Kaderi te'lif edecek Allah'tır. Kader, müminin göstereceği tahallüsten mümini âlı koyan bir unsur değildir. Kimin hidayetini Allah murat buyurmuşsa kalbine inşirah verir. Gönlünü İslamiyete ısındırır. İradenizde hiçbir şey yapmadan harikulade kabininden şeyler beklemeyin. Allah yar ve yardımcınız olsun, sizi mansur ve muvaffak kılsın. Muhterem Müslümanlar, bizi aşan ve irademizle üstesinden gelemeyeceğimiz şeriatı fıtriye içinde cereyan eden takdir ilahiyeye, bu mevzudaki kazaya ve kadere teslimiyet ve inkiyatla mukabele etmekle işe başlıyoruz. İrademizi için alabilecek şekilde, ferden ferda veya cemaat halinde, ileriye matuf hayırları hamil ve havi bulunan takdiri ilahiyeyi kendisini hoşnut edebilecek, bizi memnun ve mesrur yapabilecek şekle çevirmesini Mevla'dan dileyerek işe ve vazifeye başlıyoruz. Bizi aşan kainatta cari takdir var. Bu takdirle beşer adeta mecburdur, hılkatında mecluptur, bu vadide adeta yapacağı hiçbir şey yok gibidir. Yaratılırız, insan olarak yaratılırız. Dünyaya gönderiliriz, başka bir aleme gönderilmeyiz. Cennet ve cehennem vaz edilir, teklif getirilir. Fakat biz bütün bunların arasında en cam itibariyle bizim için hayırlar olabileceği, maslahatlar olabileceği, faydalar olabileceğini düşünür. Mevla'ya itimat, ve Mevla'nın icraatını itibar etme havası içinde bulunuruz. Hakkımızda yapılan takdirlere gelince, bu selin önünü, seyyiatı terk etmek, hasenata hız vermek, istiğfar yapmak, dua ve dilek dilekte bulunmak suretiyle lehimize çevirmeye çalışırız. İşte bu muvazene ile başlıyoruz. Biri bizi aşkın bir şeydir. O vadide bizim yapacağımız şey teslimiyet ve inkiyattır. O vadide bize gelen şerai adını emirler, teklifler, nehiler neler varsa bel kırma, boyun bükme ve inkiyat etme bize düşer. Mevla kullukla mükellef kılmış. Mevla ağırlığıyla namazı üzerimize yüklemiş. Mevla içimize dehşet salacak şekilde cihatla bizi mükellef kılmış. Mevla oruç tut demiş. Mevla malınızdan ayırın zekat verin demiş. Verasında olabilecek şeyleri hesaba katmadan Allah bilir biz bilmeyiz diyerek bunlara inkiyat ve teslimiyet gerektir. İşin bir yönü Mevla'ya ait kaza, kader ve ilim. Bir yönü bize ait kaza, kader ve teslim. Ve gerçek mümin muvazenesi bu iki işi birbirine bağlamaya bağlıdır. لَقَدْ صَدَقَ Allahu رَسُولَهُ الرُّعْيَا ayeti kerimesini mevzu'a dibaca yaptım. Uzaktan bakınca meselenin meselemizle münasebeti görülmüyor gibi olur. Halbuki hayali bir tedai ile ben, Hüdeybiye musalahasıyla meselemizi tenvir etmeye çalıştım. Bu ayeti i ilk i Kerime, mülk yönüyle meselenin, hadiselerin dış yönündeki akışı ve cereyanı ile ele alındığı zaman, nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle dop dolu olduğu görülür. Ve yine bu mesele meleküt yönüyle, bu meselelerle dünni ile ele alındığı zaman, Kur'an'ın da ifade ettiği gibi fethi karib olarak karşımıza çıkar. Hoş görmediğiniz şeyler, Hakkınızda hayırlarla dolu olarak karşınıza çıkar. Şer gördüğünüz şeyler aynı hayır olarak tecelli eder. Gidin ta o asra, sahabinin coşkunluğuyla karşı karşıya gelmeye çalışın. Sahabinin izzetini görmeye çalışın. Bir hak dava karşısında bir bardak suda fırtınalar koparan canı alt üst eden müteheyyic ruh sahabiyi görmeye çalışın ve sonra da Hüdeybiye'de bir anlaşmayla sahabinin dize gelişine dikkat edin. Ebu Cendel medet diye yalvardı. Vücudundaki zincir izlerini Resul-ü Ekrem'e gösterdi. Ve orada Resul-ü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin dön sen Mekke'ye git teklifi. sahabide meydana getirdiği heyecan ölçmeye çalışın. Kılıçların nasıl kabzalarına yapışıldığını, nasıl kılıç çıkarıldığını, nasıl ferman, ferman bakışlarıyla Resul-i Ekrem'in pak simasına bakıldığını kavramaya çalışın. İşin mülk yönünde, nefsin hoşuna gitmeyen muttasıl hadiseler birbirini takip ettiğini göreceksiniz. Her şey aleyhde cereyan ediyor gibi. Ama en büyük payeyi Allah kendisine kullukla verdiği Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam, iç aleminde peşi peşine burkuntular meydana getiren bu hadiseleri, derin bir teslimiyette, encamı hayırdır, akibet hayırdır diye intizar ederken görürsünüz. Acı bakışların, iç kırıklığı içinde hadiseleri takip edişlerin verasında tatlı bir tebessümün yattığını, İtminanın uzaktan uzağa hadiselere baktığını müşahede eder gibi olursunuz. O kadar ki bir noktaya kadar Ömer dahi meseleyi kavrayamamıştır. Bir noktaya kadar. Kavradığı anda sadakalarla, zekatlarla boşluğunu kapamaya çalışmıştır. Kur'an fethi karip demiştir Hüdeybiye'ye. Allah Resul-i Ekrem'i bir anlaşmaya zorlamıştır. Umre gibi sevaplı, faziletli ibadetten yüzlerini çevirmiştir. Fakat verasında Kabe'nin fethi yapmaktadır. Hüdeybiye öyle bir kuluçkadır ki Kabe'nin fethi altında civciv diye çıkacaktır. Hüdeybiye öyle bir kuluçkadır ki havazin feth olacaktır. Hüdeybiye öyle bir kuluçkadır ki mümin, müslim, teşriki mesai yapacak. Müslümanlığın boyu uzun, kâmeti kıymeti görünecek. Resul-i Ekrem dış yüz ve hadiselerin dıştaki yönüyle, insanların içinin ve nefsinin çabuk kabul etmeyeceği bir anlaşma yapıyordu. Bu anlaşmayı kerih görenler vardı ama, Resul-i Ekrem ve Hazreti gibi bu işi kavrayanlar, Hüdeybiye musalahasına fethi karih diyorlardı. Mekke'nin fethi fetih değildir. Fetih Hüdeybiye musalahasıdır. Neden Hüdeybiye musallahasıdır? Çünkü Müslümanlar müşriklerle temas imkanını buldular. Müslümanlar Mekke'nin içinde rahat dolaşır, hususiyle ertesi sene umre yapar hale geldiler. Güzel hal, güzel keyfiyet. Etrafta tatlı ve parlak izler bırakıyor ve gören herkes Müslümanlığı beğeniyor ve benimsiyordu. Hüdeybiye fetihtir. Neden? resul ü Ekrem bu sultan istifade ederek başka kabileleri ve kavimleri sindirdi. resul ü Ekrem dış ticaret yapma imkanını buldu, rahatlıkla seyahatler tertip edebildi sultan istifade ederek. Hüdeybiye fetihtir neden? Uyunu sahiri olan gözler, o güne kadar Kabe'den kimsenin ters yüz edildiğini görmemişlerdi. İnsanlar cemaatler halinde umreye veya hacca gelsinler de Kabe'ye sokulmasınlar. Bütün insaflı kalpler, bakışlar ve görüşler, müşriklerin kinine ve nefretine hükmedip Müslümanların saflarında yerlerini aldılar. Peşi peşine muttasıl maslahatlar ve faydalar. Onun için ne diyor Kur'an-ı Kerim? Münasebete bakın. La tadkhulunnal mescide el harame in shaa Allahu aminina muhalliqina ru'usakum ve muqassirin la taqafun. Fa alima ma lam ta'lamu. Sizin bilmediğinizi Allah biliyor. O bilmediğinizi bildi. Menfaat ve maslahatınıza hükmetti. Onu hoşnut edebilecek havadaydınız ki Allah hakkınızda sizi hoşnut edecek hükmü verdi. فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا Ve berasında da açık bir fetih Allah lütfedi verdi. Siz şimdi meseleyi düşünün. Hangi mümin vardır ki, şahsi hayatında veya içtimai fütuhatında zirveye ulaşmak için kuyunun dibine girmiş olmasın? Hangi mümin vardır ki yığın yığın mahrumiyetlere katlanmadan maddi ve manevi muvaffakiyet elde etmiş olmasın? Hangi mümin vardır ki gülden tarlalar içinde gezeceği an, gezme işini tahakkuk ettirirken kandan irinden deryalar geçmiş olmasın? Hz. Yusuf Mısır'da emir oluyor, melik oluyor veya nazır oluyor. Nazır veya melik olabilmek için nerelerden geçiyoruz? Evvela kuyunun dibine girip çıkması gerekiyor. Köle gibi satılması gerekiyor. Hapse girip çilesini doldurması gerekiyor. Kendisine hasım kadın karşısında onun evinde iffetini koruyacağı bir tabloyu canlandırması gerekiyor. Haysiyeti adına kendisine verilen rolü ne pahasına olursa olsun Allah'ı hoşnut edecek şekilde oynaması gerekiyor. Mısır'da hakimiyet. Hz. Yusuf'un getirdiği şeyler bu izvelerden, bu dehlizlerden geçerek oluyor. Hz. Musa İsrail oğullarını kurtarıyor. Bir hayat nefk ediyor. İsrail oğullarının asırlarca melek gibi yaşamasına imkan ve zemin hazırlıyor. Neden sonra? Sepete konup nehre atılmasından sonra, hasmının sarayında büyümesinden sonra, bir kıpti karşısında tehlikeli bir duruma maruz kaldıktan sonra, medyene kaçmaya mecbur edilmesinden sonra, aylarca, senelerce hiçbir tarafa bağlı olmadan sağda solda avare dolaştıktan sonra, turda büyük tecelli, büyük tecelli ile serfiraz, büyük bir millet meydana getirebilecek büyük nebi, gerçek bir rahi hüviyetiyle zuhur ediyor sepetle başlayan yolculuktan, medyana kaçmaya kadar devam eden bir yolculuğun encamından. Akıbet müttakiler içindir. Hz. Mesih, hasımlarının kendisini çarmağa germeyi kararlaştırdıktan sonra olan oluyor. Hakkın yüce katına yükseliyor. Mukaddes ruhla müeyyed ve mahluk olduğunu bizzat gösteriyor. Ve kainatın tahri sallallahu aleyhi ve sellem'in neden sonra Kabe Kavseyn'e yükseliyor? Şâbu ı Ebi Talib'de mahsur, sokağa inemezsiniz, çarşıdan, pazardan alışveriş yapamazsınız dendiği an, Hadice'si gurup ettiği an, battığı an, Ebu Talib'i gittiği an, kolu kanadı kırıldığı an, insanlar sırt çevirip sözüne kulak kapadığı an, Taife yolculuk yapıp da oradan da yüz bulamadığı an, iltifata çok şayetse ve layık olduğu halde iltifat görmeyen Nebi, birden bire göklerin kapıları açılıyor. Yer sana dar geldiyse, perdedarın meleklerle, sana piştarlık yapacak cibrille göklere seni davet ediyorum Habibim. Bir feza oldu o demde Rûnuma, ne mekan var anda ne arzu sema. Kabe kavseyindir o makam. İmkanı vücub arasıdır o makam. Kabına tutunun sen mümkün değilsin deyin yalan söylemiş olmazsınız. Ama sen vacipsin de demeyeceksiniz. Gel Habibim, Süleyman Çelebi'nin diliyle gel Habibim sana aşık olmuşum. Cümle ki sana ben de kılmışım, muallâ makamına yükselecektir. Ebu Talip muhasarasından sonra bir oymakta ağzına alacağı suyu dayı nizar altına aldıktan sonra lokmaları sayılmaya başladıktan sonra Ebu Talip oymağına giren kızlar sayıla sayıla verilmeye başladıktan sonra havadaki zerratı sayılı vermeyi kararlaştırdıkları hengamda göklerin etekleri mücevherlerle dolabilecek Cihanın en büyük hadisesi, ümmeti Muhammed'in medarı fahri bir hadise cereyan ediyor. Yusuf'un kuyusundan daha zor, Hz. Musa'nın zembilinden daha çetin, medyana kaçmaktan daha girift bir muamma. Doğduğu yerin göbeğinde kendisine hakkı hayat tanınmayan, mevcudatın hulasası hakkın Mustafa dediği insan, sallallahu aleyhi ve sellem, bir köpük gibi kabarıp, kabarıp kabarıp bütün cihanı hak kadına işgal etmek istediği anda, onu sınırlandırmaya çalışan kem talih kimseler, kötü bakışlı kimseler, her şeyden onu mahrum ettikleri an, mum tahtaya dayanıp kendi kendini yakmaya başladı an, tükendiği an, cihanı aydınlatacak, can için ışık feşan olabilecek bir şule haline geliyor. Gel Habibim sana aşık olmuşam, cümle halkı sana ben de kılmışam, İltifatlı makamına mazhar oluyor. Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, muvaffakiyetinin miracını yapacaktır zembilin içine girdikten sonra. Ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselam, zaferinin miracını yapacaktır kuyunun dibine girdikten sonra. Ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam terfirudan kurtulacaktır bir esir gibi satıldıktan sonra. Ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam parça parça dökülse etrafındaki zincirleri kıracak, yepyeni dünyalar inşa edecek, dinamik ruhların kuracağı bir dünyada. Yusuf kuyudan çıkacak. Yusuf hazimdanın kapıları açılacak. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam semalarla beraber etekleri mücevherlerle dolacak. Hak koşnut, hak şinaz koşnut olacak. Melekler memnun, semekler mesnur olacak. Ümmeti Muhammed'e zafer ve kutuhat gelecek. Bir yol var erkanına riayet edin. Bir yol var adabına rayet edin, yerine getirmeye çalışın. Bir yol var ki kahve köşelerinde binekleme yok onun içinde. Bir yol var ki ilme ve tefekküre düşmanlık yok onun içinde. Bir yol var ki sokaklarda sağ solu adımlama yok onun içinde. Bu yol çileli, bu yol ıstıraplı, bu yol belalı. Bu yolda bin musibet tuzak kurmuş mümini beklemekte. Bu yol dikenli bir yol. Bu yolda bin musibet, bin zikzak, bin varyanslar. Müminleri yutmak için intizar etmekte. Mümin kanat çırpıp meleklere doğru, semeklere doğru pervaz edip gitmektedir. Bu yolun erkanına riayet edin. Bu tekkenin adabına riayet edin. Unutmayın. La tebdile li halkillah fermanı sübharisiyle kanuni ilahi değişmeyecektir. Hz. Muhammed için değişmeyen hüküm sizin için değişmeyecektir. Hz. Musa için değişmeyen bezim ve erkanı sizin için değişmeyecektir. Allah'ın nefesiyle meydana gelen Hz. Mesih için değişmeyen serait sizin için değişmeyecektir. Hz. Resulullah için değişmeyen ahkam sizin için değişmeyecektir. Bırakın uyuşukluğu. Terk edin düşünce düşmanlığını, ilim düşmanlığını. Biraz iktiham edin mehalike. Tealük gösterin bu yolda. Gece çabuk gündüz olacak. Gündüzünüz ne hata bir bahara dönecek. Kabülümün üç asırlık karanlıktan kurtulmuş olacaksınız. Ruhunuz kafanız kadar, kafanız ruhunuz kadar Allah tarafından tenmir edilecek. Allah gecesi ve gündüz aydın, o aleme neslimizi intikal ettirsin. O aleme ruhlarımızı aşina kılarak, müşahit kılarak gönüllerimizi hoşnut ve mesrur eylesin. Ala inna ahsana el kalam ve adlan nizam. Kalam Allah al-Malik al-Aziz al-Allam. Kama qala ta'ala fil kalam. وَإِذَا قُرِعَ الْقُرَآنُ فَاتَّمُّوا لَهُ وأنصتوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ